Hepinize sevgiler arkadaşlar. otuz Haziran Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz ve Haziran'ın da son günündeyiz. Çok şükür ki. Ee, neler var etkileşimsel anlamda hemen bakalım. Pazartesiyi salıya bağlayan gece yarısından sonra bir sularında Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Akrep Burcu'nda olduğu zamanlarda aslında duygusal anlamda biraz huzursuz hissedebiliriz kendimizi. Ee, Ay Akrep Burcu'nda biraz zararda olduğu, düşük olduğu pozisyondadır. Ee, var olmayan şeyleri varmış gibi düşünüp kafamızda kurgulayıp bundan dolayı endişe duyma halini beraberinde getirebilir. Biraz daha gizli saklı ilerleme ihtiyacı hissedebiliriz. Ee, bir, herhangi bir konuyla alakalı bizden saklanmış, gizlenmiş bir takım şeyler varsa bunları bulup ortaya çıkartma eğilimi gösterebiliriz. E, hayal gücü ve yaratıcılığımız oldukça etkili çalışır. Hislerimiz de güçlüdür arkadaşlar. Saat bir sularında e, Ay Akrep Burcu'na geçer geçmez Satürn'le stresli bir etkileşim gerçekleştiriyor. Gece geç bir vakit olsa dahi hani yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişiler tarafından bir takım engelleme ve kısıtlamalara maruz kalmak yönünde etki edebilir ve üstesinden gelmemiz gereken sorumluluklar varsa buralarda bazı engelleme ve kısıtlamalarla mücadele etmek durumunda kalabiliriz. Sabah sekiz sularında ise Jüpiter'le Plüton kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Etkilerini bir beş altı gün hissedeceğimiz bir etkileşim bu ve Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Aslında bu yılki ikinci kavuşum bu. İlkini beş Nisan tarihinde yaşamıştık. Her iki gezegen de ileri hareketteydi o zaman. Şu anda her ikisi de geri harekette gerçekleşiyor. Ee, bu e, en basit anlatımıyla aslında finansal anlamda gücü elde etme arzusunu aslında ifade ediyor. Diğer taraftan parasal konularla, ekonomik konularla alakalı değişim ve de- dönüşüm sürecinden geçmek yükümlülüğünü aslında ortaya çıkartabiliyor. Hepimiz bireysel anlamda kariyerlerimizde, işimizde yapmış olduğumuz ve gelir elde etmiş olduğumuz konularla alakalı olarak finansal kazanç yöntemlerini bir masaya yatırıp tekrar üstesinden geçmek isteyebiliriz. Bu konuda yeni fırsatlarla karşılaşabiliriz. İkinci kavuşum olduğu için ve retro pozisyonda olduğu için her iki gezegen belki daha öncesinden elde ettiğimiz ama bir türlü hayata geçiremediğimiz bir takım şeyler olabilir. Bunları tekrar değerlendirebilme fırsatımız olacaktır aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani Jüpiter-Plüton kavuşumlarında o finansal gücü elimizde tutmak istemek, finansal anlamda o dönüşümü gerçekleştirebilmek ve artık parasal huzuru yakalayabilmek arzusu ön plana çıkacaktır. İnşallah gerçekleştirebiliriz. Diğer taraftan şunu da hatırlatmakta fayda var. beş Nisan tarihi e, bu e, salgın ve pandemi konusuyla alakalı olarak yanlış hatırlamıyorsam eğer ölüm oranlarında bayağı yüksek rakamlara çıkıldığı bir dönemdi. Dolayısıyla her iki gezegen retro olduğu için e, şu anda da gene hani benzer e, bir, bir takım rakamlar veya ölüm oranlarında artış durumu söz konusu olabilir. Ekstra sağlık konusunda dikkat etmeliyiz. E, sonuçta Plüton ölümü simgeleyen gezegenlerden bir tanesi. Jüpiter de büyüten ve genişleten etkiye sahip.
Dolayısıyla hani özellikle bu virüs salgın konusuyla alakalı otuz Haziran civarı tarihlerde sağlığımıza ekstra özen göstermemiz daha doğru olacaktır. Öğlen on altı sularında ise Ay ile Güneş arasında pozitif etkileşim kesinleşiyor arkadaşlar. Bu durum duygularımız ve mantığımız arasındaki dengeyi bulabilmek ve aslında etkili kararlar alabilmeyi beraberinde getirebilir. Her iki gezegen de su elementi burçlarda olduğu için, yani işte Ay Akrep burcunda, Güneş de Yengeç burcunda, daha duygusal, daha içten, daha hayal gücü ve yaratıcılığı işin içine sokarak aslında elde edebileceğimiz konular biraz daha ön plana çıkabilir. Daha başarılı olabiliriz bu tarz konularda. on yedi sularında ise Ay ile Uranüs karşıt pozisyonda yer alıyor. Bu durum aslında duygusal anlamda bazı iniş çıkışlı anksiyeteli durumları tetikleyebilir. Ani beklenmeyen sürpriz bir takım gelişmeler canımızı sıkabilir, duygusal anlamda bizi huzursuz kılabilir. Uranüs Boğa burcunda olduğu için parasal konularla alakalı belki gelebilir bu haber ve ondan dolayı biraz belki canımız sıkılabilir. Dikkatli olmamızda fayda var. Ve on yedi otuz sekiz sularında Ay ile Merkür arasında pozitif bir etkileşim var. Merkür de Yengeç burcunda, her ne kadar retro da olsa nispeten duygusal anlamda huzuru elde edebileceğimiz, iletişimlerimizde biraz daha rahat akışları sağlayabileceğimiz bir süre zarfında olacağız. Akşama geldiğim zamansa on dokuz kırk sekizde e, Güneş ile Şiron arasındaki stresli etkileşim kesinleşiyor arkadaşlar. E, Güneş malum Yengeç burcunda, Şiron'a da Koç burcunda. Şiron da retro öncesi hızını azaltmış durumda aslına bakarsanız. İkisi arasındaki stresli etkileşim aslında öncelikle sağlık konularına dikkat çekiyor. E, malum zaten hani konuştuğumuz Jüpiter ve Plüton kavuşumunun sağlıksal etkisinden de bahsettik. Güneşle Şiron arasındaki stresli etkileşimde yine sağlıksal anlamda bir takım zayıflıklara, e, hastalıklara açık bir hale e, maruz kalmaya, şifa istediğimiz konulara ihtiyaç e, çekebilir. Bunlara ihtiyaç duymamızı sağlayabilir aslına bakarsanız. otuz Haziran tam sağlık anlamında biraz daha temkinli ilerlememiz gereken bir günmüş gibi duruyor. Sağlıksal konunun dışında e, Güneş Yengeç ve Şiron Koç burcu karşılıklı inatlaşmalar ve karşılıklı alacağımız kararlarda benim dediğim olsun söylemlerinin duygusal anlamda bizde bazı yaralanmalara yol açması durumu söz konusu olabilir. Biraz daha dikkatli olmamızda fayda olacaktır. Salı günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.